Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Babası vefat etmiş ve boşanmış olan kadınlara devlet maddi zorluklar çekmemeleri için yardım etmekte. Bu yardımlardan biri de babasının maaşının bir kısmının verilmesidir. Babasının maaşını almak isteyen ve boşanan kadınlar bu parayı alabilir mi? Eşten nafaka alan babasından para alabilir mi? Eski kocasının maaşını alabilir mi? Devletten yardım alabilir mi? Boşanan kadın babasının parasını alabilir mi? Yani kısacası aslında siz sorular sordunuz, biz de cevapladık. O zaman öncelikle vefat eden baba ve annenin emekli maaşını kimler alabilir sorusuyla giriş yapalım. Hem vefat eden eşten hem de anne babadan maaş alınabiliyor. E, sigortalıların ölüm tarihleri, sigortalarının S G K, Bağkur ve emekli sandığı üyesi olup olmadığı da tabii ki de önemli bir unsur. Ölen sigortalı anne veya baba eşin aynı statüde olması halinde en yüksek emeklisi bağlanıyor ve tek maaş alınabiliyor. Bu hakkı da eş, çocuklar, aile bireylerinden anne veya baba, bu paralar ailedeki bireylere bölünüyor. Eğer ikisi de ölmüşse, tek çocuk varsa ve evli değilse, birazdan anlatacağımız şartlara sahip de değilse emekli parasını alabiliyorlar. Bu şartları da şimdi yavaş yavaş inceleyeceğiz ama öncelikle soruları cevaplamaya devam edelim. Geliyoruz ikinci sorumuza. Boşanan kadın babasının sigortasından yararlanabilir mi? Bu soru için yaptığımız araştırmalar sonucunda boşanan bir kişi evlenmediği ve sigortalı olarak çalışmadığı sürece babasının sağlık sigortasından yararlanabiliyor. Evlendiği ve işe girişi olduğunda sigortası kesiliyor ve bu durumdan yararlanamıyor. Ama yine de işten çıkış yaptığında bu yararlanmalara ölene kadar devam edebilir. Gelir testi, prim gecikme cezası ve faizi ödemeden de yararlanabiliyorlar. Geldik üçüncü soruya. Eşten nafaka alan babasından maaş alabilir mi? Şöyle, eşinden boşanan kız çocukları babalarından veya annelerinin üzerinden yetim aylığı alabiliyorlar. Boşandıkları eşlerinden aldıkları nafaka parası yetim aylığına engel değil. Annenizin, varsa kardeşinizin ve sizin alacağınız aylık annenizin parasını çok fazla etkilemiyor. Anne yüzde elli, kardeşiniz varsa yüzde yirmi beş ve siz de yüzde yirmi beşini alabiliyorsunuz. Eğer başka biri daha aylığa dahil olursa o zaman şartlar değişir ve hisse oranı ortaya çıkacaktır. Bu durumda maaş beşe bölünüyor ve iki hisse anneye, diğer birer hisseler de kardeşlerinize ve size düşecektir. Peki anlaşmalı boşanan kadın babasının maaşını alabilir mi? Bekar olan kız çocuklarına ve erkek çocuklarına anne babasından dul aylığı zaten bağlanmakta.
Bu aylıktan yararlanmak için kocasından anlaşmalı boşandığı anlaşılan kişiden bu aylık kesiliyor. Daha önce aldığı paralarsa faiziyle geri istenmekte. S G K bu yılın başında yayımladığı genel yazıda anlaşmalı boşanan kişilerin denetimlerle yetim aylığını almalarına karar verdi. Haksız yere ödeme yapıldığı ve kurumdan kaynaklı durumlarda son beş yıl içerisinde ödenmiş olan paraları faiziyle beraber, tekrar ediyorum, faiziyle beraber geri almakta. Bunun dışında anlaşmalı olarak eşinden ayrılan kadın babasının aylığını tabii ki de alabiliyor. Evlenmediği sürece aylık kesilmeyecektir. Tüm haklardan da yararlanabilir. Evet, geliyoruz diğer bir soruya. Evlenip boşanan kadın eski ilk kocasının maaşını alabilir mi? İlk eşinden ayrılan kişi maaşını alabilir. Fakat ikinci kez evlendiğinde bu aylık S G K tarafından kesilecektir. Ki kesiliyor da zaten. İkinci eşten boşandıktan sonra aylık tekrar bağlanabiliyor. Eğer dul eş daha sonra evlendiği eşinden boşanır ya da dul kalırsa ilk eşinden yeniden bağlanmasını talep ederek yeniden dul aylığını alabilir. Bunun için de müracaat etmesi gerekiyor. Bekar olduğunu ispatlayan belgeleriyle eski yardımın bağlanmasını talep edebilecektir. Eğer evlendiği ikinci eşi de vefat etmişse yeni bir ölüm maaşı hak etme durumu ortaya çıkıyor. Buna göre hem ilk eşin hem de ikinci evlendiği eşinden maaşını alabiliyor. Hangisi daha fazlaysa onu tercih etme hakkı da ortaya çıkar. Diğer bir soruya geldiğimizde ise ölen anne ve babanın maaşını çocukları alabilir mi? Şimdi şöyle ki kız çocukları anne ve babasından maaş alabilirler. Hak sahibinin S S K Bağkur'a bağlı bir sigortalı işte çalışmış olması gerekiyor. Kız çocuğunun bu haktan yararlanabilmesi için bekar veya dul olması gerekiyor. Evlenene kadar da anne ve babasının maaşını alabiliyor. Evlendikten sonra ise bu hakkı düşüyor. Maaş diğer bir aile bireylerine de bağlanabiliyor ve paylaştırılıyor. Kız çocuğu evlenip boşandığı takdirde de tekrar hakkından yararlanmaya devam edebilir. Erkek çocukları için açıklayacak olursak, erkek çocuklarındaysa on sekiz yaşına kadar bu maaşı alabiliyorlar. Orta ve yüksek öğretim görüyorsa yirmi beş yaşını doldurana kadar da bu hakkı kullanabiliyorlar. Malul erkek çocukları ise yirmi beş yaşını doldurmuş bile olsa Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Kurulu kararıyla çalışma gücünü en az yüzde altmış oranında kaybettiği tespit edilen erkek çocuklarına yetim aylığı bağlanabiliyor. Diğer bir sorumuzsa emekli dul kadın babasının maaşını alabilir mi? Şöyle ki yapılan açıklamalara göre emekli olan dul kadın veya bekar kadın hiçbir şekilde babasının maaşından faydalanamıyor.
Tekrar ediyorum. Emekli olan dul kadın veya bekar kadın hiçbir şekilde emekli ise babasının maaşından faydalanamıyor. Emekli sandığından emekli olan kadın da anne ve babasından kalan yetim aylığını da alamıyor. Bu parayı alabilmek için bir geliri olmaması ve emekli olmaması gerekiyor. Diğer bir soruysa çalışan bir kadın babasının maaşını alır mı? Kendisi emekli ve çalışıyorsa talep edemez, bu haktan da yararlanamaz. Fakat babası emekli sandığındaysa, kadın bekar ve S S K'lı, Bağkurluysa bu durum değişebiliyor ve babasının maaşını alabiliyor. Kadın emekli sandığı emeklisi ya da devlet memuruysa vefat etmiş emekli sandığı anne ya da babasından kalan yetim aylığını alamıyor. Eşinden ayrı dul veya bekar olan kadın babasının aylığını alabilir. Hem eş hem de babanın aylığı alınır mı? Kocası ölen kadının eşi sigortalılık süresine uygunsa kadının geliri olup olmadığına bakılmadan aylık bağlanmakta. Yetim kalan kız çocuklarına evlenmedikleri ve çalışmadıkları sürece, erkek çocuklarına ise öğrenci olduğu sürece, yani yirmi beş yaşına kadar maaş ödenmekte. Bunu az önce de söylemiştik. En çok merak edilen konulardan birisi de bu. Hem ölen babasından hem de eşinin aylığını kadın aynı anda alabilir mi? Bu durumu da şöyle açıklayabiliriz. iki bin sekiz yılına kadar farklı kurumlardan olmak şartıyla alınabiliyordu. Yani geçerliydi. Fakat iki bin sekiz yılıyla beraber çift maaşın önü de kapandı. Kişiler artık hem eşinin hem de babasının aylığını alamıyor. Farklı sigorta bölümlerinden olan ve geliri olmayan biri istisnayla, sadece istisnayla bu hakkına başvuru yapabiliyor. Ama bu istisna geçerli olmadığı sürece hem babadan hem de eşten aylık alınamıyor maalesef. Eşinden boşanan kadın devletten maaş alabilir mi? Boşanan veya kocası vefat etmiş olan kadına verilen yardımlar Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı üzerinden eşi vefat etmiş kadın ve çocuklara maaş bağlanmakta. Bu durumu yaşayan kadınlar devletten yetim ve dul aylığı almaktalar. Bu aylığa ayrıca ölüm aylığı da denmekte. Bu aylıktan yararlanmak için de sosyal hizmetler sayfasından bilgi alarak başvuru yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi merak ettiğiniz birçok soruyu cevaplandırdık. Bu sorular özellikle maaş alınabilir mi? Şöyle olsa maaş alınabilir mi? Böyle olsa maaş alınabilir miydi? Şimdi yeni bir konuya geçiyoruz. O da dul ve yetim maaşı hangi şartlarda kesilir? Bu da sizlerden oldukça sorulan soruların başında geliyor.
Şimdi bunları cevaplayacağız. Artık maaş almayla ilgili çoğu şeyi biliyorsunuz. Peki dul ve yetim maaşı hangi şartlarda kesilir? Şimdi bunları biz başlık başlık ayırdık. Öncelikle dul eşin maaşı ne zaman kesilir? Kız çocuğunun yetim aylığı ne zaman kesilir? Erkek çocuğun yetim aylığı ne zaman kesilir? Malul çocukların yetim aylığı ne zaman kesilir diye bu ana başlığı dört küçük başlık altında sizlere anlatacağız. O zaman dul eşin maaşı ne zaman kesilir sorusuyla başlayalım. Bunun cevabını verelim. Az önce de bahsettiğimiz gibi dul eş evlendiğinde maaş evliliğin ilk ay başında kesilmekte. Tekrar evlenerek boşanan veya evlendiği eşi ölen kadın dul aylığını yeniden alabiliyor. İkinci eşten veya ilk eşten tercih ederek aylığı alabiliyor. Eşinden boşanan fakat beraber yaşadığı tespit edilen kadının ödenen maaşları geri alınmakta. Kız çocuğunun yetim aylığı ne zaman kesilir? Evlendiği zaman kesiliyor. Çalışmaya başladığı zaman, aylık almaya başladığı zaman ya da evlenme ödeneği, yani çeyiz parası almış ve sonrasında boşanmışsa kız çocuğuna bu aylık hemen bağlanmamakta. S G K'dan çeyiz parası aldıktan sonra iki yıl geçmesi gerekiyor. Bu iki yıl sonunda tekrar yetim aylığına hak kazanabiliyor. Evlenen ve maaşı kesilen kız çocuğunun eşi ölürse ve bu nedenden dolayı aylık almaya hak kazanırsa yetim aylığı ya da dul aylığı arasında ikisinden birini tercih yapıp yine aylık alabiliyor. Tekrar işsiz kalır veya boşanırsa yine talep oluşturarak maaşını alabiliyor. Eşinden boşandığı halde birlikte yaşadığı tespit edilirse ödenen maaşlarsa faiziyle geri alınıyor. Erkek çocuklarına bakacak olursak çalışmaya başladığında, aylık almaya başladığında, eğitim hayatı sona ererek on sekiz yaşını doldurduğunda ya da eğitime devam ederek yirmi veya yirmi beş yaşına kadar maaş bağlanan okullarıyla ilişkisinin kesilmesi durumunda, ortaokul ya da liseye giden çocuk yirmi yaşını doldurduğunda, yüksek öğrenim gören ve yirmi beş yaşını dolduran, okulla ilişkisi kesildiği için aylığı kesilen yetim tekrar okula başlarsa maaş tekrar bağlanabiliyor. Burada kız çocuklarına göre daha farklı bir madde var. Erkek çocuğun evlenmesi halinde aylık kesilmiyor. Son olarak da malul çocukların yetim aylığı ne zaman kesilir sorusuna bakalım. Bunu da hemen cevaplayalım hızlı bir şekilde. Kendisine yetim aylığı bağlanan malul çocuğun yüzde altmış malul olması gerekiyor. Çalışma halinde kesilir, herhangi bir aylık almaya başladıklarında kesilir, rapor yüzde altmışın altına düşerse kesilir. Fakat burada da diğer erkek çocukları gibi malul çocuk evlendiğinde yine maaşı kesilmiyor.
Dul ve yetim maaşı için başvuru talebinizi E-Devlet sisteminden ölüm yardımı ve dul yetim aylığı talebi oluşturarak başvuruda bulunabilirsiniz. Ölüm aylığı, dul aylığı, yetim aylığı almak hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın.